أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد وعلى آل محمد، عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته أبدا دائما. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Hazreti Ümmü Hani buyuruyor ki, bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana uğradı. Ben, Ya Resulallah, ben yaşlandım ve zayıfladım. Bana öyle bir ibadet söyle ki oturduğum yerde yapayım, dedim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, 100 defa Subhanallah de. Çünkü bunun sevabı senin için İsmail aleyhisselamın neslinden 100 köle azat etmeye bedeldir. 100 defa Allahu Ekber de. Bunun sevabı senin için kabul olunmuş 100 deve kurban kesmene bedeldir. 100 defa La ilahe illallah de. Onun sevabı yerle gök arasını doldurur. Senin yaptığın bu amelin aynısını yapmadıkça kimsenin bundan daha üstün ameli olamaz.
Ey Rabbimiz! Kur'an'ın hakikatli tefsiri bu asra ve bu zamana göre tam ve manevi şifa vesilesi olan Kur'an tefsirlerindeki Kur'an'ın gizli mucizelerini anlamayı nasip eyle. Amin. Ve anladığımızı da diğer din kardeşlerimize anlatacak hale gelmeyi bizi lütfunla muvaffak buyur. Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus, Ya Alim. Amin. Evet, yaklaşık 4 programdır sizlerle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşehhütte okumuş olduğu tahiyyat duası üzerine düşünmeye çalışıyorduk. Yani tahiyyatta ifade edilen o manaların, o duaların ne anlama geldiği ve neleri ifade ettiğiyle ilgili hususları anlamaya çalışıyorduk. Yani ettehiyyatu neden bahsediyordu? Ettehiyyatu, el-mübarekatu, es-salavatu ve et-tayyibatu diye bu dört kelime üzerine genişçe düşünmeye çalıştık. Kısaca tekrar hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Ettehiyyatu, es-salavat, ettehiyyatu lillahi, yani bütün hayat sahiplerinin, canlıların hepsinin yapmış olduğu ibadetleri, zikirleri, duaları, Cenab-ı Hakk'a olan bütün o yalvarışları, yakarışlarını Ya Rabbi ben kendi namazımda sana takdim ediyorum demek olduğunu öğrenmiştik. Yani özellikle de unsur açısından toprak unsuruyla alakalı ne kadar nimet varsa, ne kadar mahlukat varsa onların da şükürlerini ettehiyyatu kelimesiyle Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Ettehiyyatu el mübarekatu. El mübarekatu ile ilgili ne kadar mübarekler sınıfına giren mahlukat varsa, mevcudat varsa, gerek canlı gerek cansız olsun, gerek suda yaşayan gerek dışarıda yaşayan olsun, Cenab-ı Hakk'a onların da şükürlerini takdim ediyoruz. Özellikle unsur açısından da el-mübarekatu da Su unsuruyla alakalı, gerek suyun içinde, gerek suyla alakalı, gerek suyun kendisinin, gerek sudan müteşekkil ve suya akan ve sudan akan ne kadar çok nimet varsa, bütün onlar su unsuru içerisindeki o şükürlerin, o ibadetlerin takdimini yapıyoruz. Ettehiyyatu el mübarekatu es-salavatu. Es-salavatu ile de Cenab-ı Hakk'ın halk ettiği harika bir mucize olan, hava zerresi içerisinde olan bütün o madenlerin, bütün maddelerin, bütün konuşmaların, bütün seslerin, bütün sözlerin, bütün suretlerin, bütün şekillerin, bütün fotoğrafların, bütün nakillerin hepsinin içerisinde var olan o bir avuç hava içerisinde olan o nimetlerin şükrünü eda etmek için Es-salavatu lillahi diyoruz. Ve bunun akabinde hemen Et-tayyibatu'ya geliyoruz. Et-tayyibatu da kainata kelime-i tayyibe adına iyi, hoş, güzel süren ne kadar kelime varsa bütün onlara Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Ne ile ediyoruz? Et-tayyibatu kelimesiyle diyoruz. Yine et-tayyibatu da unsur açısından nur unsuruna veya ışığa denk gelen, ziyaya denk gelen nimetlerin takdimi anlamında ifade edilir. O da kelime-i tayyibe ile tayyip kelimelere bunlar ifade edilir. Yani ettehiyyatu, el mübarekatu, es-salavatu, et-tayyibatu. İşte bu dört kelime içerisinde adeta dört unsurda müteşekkil bütün kainatı, gerek insanı gerek kainatı içine barındırdığı, onların mazhar olduğu nimetlerin şükrünü eda etmek anlamında Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Evet ve geldik. Ettehiyyatu, el mübarekatu, es-salavatu, et-tayyibatu lillahi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Esselamu aleyke ve aleykumusselam. Bu kelimeler üzerine biraz daha konuşacağız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın bunun öncesine gidelim. Bundan bir önceki sayfayı alalım arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimizle olan mükalemesi, yani konuşması anlamında Miraç gecesinde gelişen bu hadise üzerine, bu hadise içerisinde yani Cenab-ı Hakk'a Miraç'ta teşehhütte okuduğumuz tahiyyatı, duayı Miraç'ta takdim ediyor. İşte bunun akabinde Cenab-ı Hak o gecede Cenab-ı Hak tarafından Esselamu aleyke eyyuhen nebi demiş Cenab-ı Hak dediği rivayetten anlıyoruz. İstikbalde yüzer milyon insanların her biri her gün hiç olmazsa 10 defa, yani 10 defa nereden 10 çıkıyor? Sabah namazında bir teşehhüt var. Öğlende 2 var, 3. İkindide 2 var, 5. Akşamda 2 var, 7. Yatsıda 2 var, 9. Bir de vitir namazında 10 veya 11, yani çünkü 1'e vitir 3, 2 artı 1 kılınıyor. Yani hiç olmazsa 10 defa, 10 defa Esselamu aleyke ya eyyuhen nebi demelerini amirane işar eder ve o selam-ı ilahi o kelimeye geniş bir nur ve yüksek bir mana verir. İşte Ettehiyyatu el mübarekatu es-salavatu et-tayyibatu lillahi Esselamu aleyke eyyuhen nebi diye Cenab-ı Hak bu sefer Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem'in o tahiyyatın, mübarekatın, salavatın ve tayyibatın içerisindeki manayı ifade etmesine mukabil Cenab-ı Hak da kendi nebisine, kendi Resulüne selam ediyor. Yani sen her türlü sıkıntıdan, senin her türlü sıkıntıdan seni koruyacağıma dair selam ediyor Cenab-ı Hak. Öyle de o selama mukabil Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da o selama mukabil Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demesi. Yani Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem'e selam ediyor. O da selamı alıyor ve sadece kendisine almıyor. Kendisine ve salih kulların, salih ibadların, Allah'ın salih ibadının, Allah'ın salih kullarının üzerine de o selam olsun diye dua ediyor. İşte böyle demesi istikbalde muazzam ümmeti ve ümmetinin salihleri selam-ı ilahi temsil eden İslamiyet'e mazhar olmasını ve İslamiyet'in umumi bir şiarı olan müminler ortasındaki Esselamu aleyke ve aleykumusselam, Esselamu aleyke ve aleykesselam veya Esselamu aleyke ve aleykumusselam veya Selamun aleyküm aleykumusselam. Yani bütün farklı rivayetlerde bütün ümmet arasında bir umumi bir şiar olmuştur. Müslümanların bir sembolü olmuştur. İşte bu sembol, bu şiar, bu alamet müminlerin içerisinde bulunduğu bir haldir. Selamun min kavli Rabbir Rahim. Cenab-ı Hak selamı yaymamızı emrediyor. Selamun aleyküm dememizi emrediyor. Selamla bir mümini selamlamamızı emrediyor. Esselamu aleyküm dediğimizde bir mümine, yani benden sana zarar gelmez, sen benim mümin kardeşimsin demektir. Yani benden sana zarar gelmeyeceği gibi sana hiçbir şeyden zarar gelmesin, Allah seni muhafaza etsin, korusun demektir. Şimdi bu kelime bir şiardır, bir semboldür. Esselamu aleykumun yerine hiçbir kelime onun ihtiva ettiği manayı itibar edemez. Yani günaydındır, iyi akşamlardır, iyi gecelerdir, merhabadır.
Velhasıl toplumda kullanılan kadar kelime varsa bunlar selamın yerini tutmaz. Çünkü selamun aleyküm ifadesi bizzat Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır ve Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Selamun aleyküm kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayettir. Ayetten muktebes iki kelimedir. İşte bu kelimeler içerisinde bütün kainatın Halık'ının binbir esmasıyla tecellisi vardır. Yani selamun aleyküm dediğinizde bir mümine kainatta ne kadar zarar, ziyan, sıkıntı varsa hepsinden Cenab-ı Hak seni muhafaza etsin demektir. Böyle demek vardır. Bir de kuru kuru günaydın demek vardır. Gün aydın olsa onun ne olur, karanlık olsa ne olur? Yani onun yeri başka, bunun yeri başka. Ama selamın yerine esselamu aleyküm veya selamun aleykumun yerine başka bir şeyin ikame edilmesi bir şiarın, bir şairin ortadan kaldırmasıdır ki buna bid'a denilir. Bid'atçının da namazı, orucu, hacı kabul edilmez. Demek ki bir mümin bir mümine seslenirken evvela selamun aleyküm diyecek veya esselamu aleyküm diyecek ki benden sana zarar gelmez, sana hiçbir şeyden zarar gelmesin demektir. Bunun yerine neyi koyarsanız koyun, yani anlamı olmamak kaydıyla neyi koyarsanız koyun o bir bid'a olur. Yani selam yerinde kullanılırsa o bid'a da ciddi şekilde imanımızı zedeler. Hadim-i Furkan, Dellal-ı Kur'an, Kur'an'a dost olmanın birinci şartı bid'alara kalben taraftar olmamak demiştir. Önceki sayfayı alalım tekrar. İşte bu şekilde selamun aleykum dedikten sonra esselamu aleyke eyyühen nebi, esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin dedi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam. Böylece umum ümmet demesini raciyane, daiyane, Halık'ından istediğini ifade ve ihtar eder. Ve o sohbette hissedar olan Cenab-ı Hak'la Peygamber Efendimiz mükalemede, o konuşmasında o Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a tahiyyatını takdim etti. Cenab-ı Hak da Resul-i Ekrem'e selam verdi. O da selamı aldı. Bütün salih kullarını da selamı dahil etti. Bu hadiseye şahit olan Cibril-i Emin radıyallahu anh aleyhisselam da Hazreti Cebrail aleyhisselam da emri ilahi ile o gece eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah demesi bütün ümmet kıyamete kadar böyle şehadet edeceğini ve böyle diyeceklerini mübeşşirane haber verir. İşte böyle bir şehadette biz de şahit olalım ki ve kûlû şhedû bi ennâ muslimun diyelim ki şahit olunuz ki bizler Müslümanlarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rab, kulluğumuzu şu kelime ile ilan ediyoruz. Kusuratımızı da şu kelime ile belirtiyoruz. Estağfurullah, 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 thümme estağfurullah. İmanımızı da şu kelime ile yeniliyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi, yaratılışımızın gayesi ubudiyettir ve ubudiyet odur ki biz Fatır-ı Zülcelal'in dergah rahmetinden affımızı talep ediyoruz. Yani Estağfirullah ve Subhanallah ile kusurumuzu ve Hasbunallah ve Elhamdülillah ile ihtiyacımızı ve fakrımızı ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah ile ve istimdatla aczimizi ilan ederek ve ayni ubudiyetimizle cemali rububiyetini izhar etmek istiyoruz. Ya Rabbi, şu derste alınan manevi zevk ve lezzet hürmetine, hastalarımıza şifayı acili, yolcularımıza selameti, borç eliminden feryadu figan edenleri de merhametine vesile kıl. Ana babalarımıza hürmet ve merhamet eyle. Günahlarımızdan dolayı zalimleri başımıza musallat eyleme. Ya Rabbi, bize hakkı hak olarak bilip ittiba etmeyi, batılı batıl olarak bilip içtinap etmeyi nasip buyur. Allahümme ihfazna ya feyyaz min cemi'il belaya vel emraz kâffeten âmmeten birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, sekerata girdiğimiz zaman son nefesimizi şu kelime-i mübareke ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh ile bitir. Ya Rabbi, akıbetimizi hayır eyle. Ölüm sekeratından sonra kabir aleminde de dehşetten, vahşetten bizleri kurtar.
Ya Rabbi, kalplerimizi şu imani derslere musahhar eyle. Ya Rabbi, büyük tehlikelerden ümmeti Muhammedi aleyhissalatü vesselam, şu mübarek müminleri, memleketimizi ve sair bilad-i müslimini kurtarmayı nasip eyle. Ya Rabbi, şeytanı ve arkadaşlarını başımıza musallat eyleme. Şifai acili bizlere nasip eyle. Göz, kulak, el, ayak ve akıl nimetinden bizleri mahrum eyleme. Son nefesimize kadar yar ve yardımcımız ol. Günahlarımızdan dolayı bizlere merhamet göstermeyecekleri zalimleri başımıza musallat eyleme. Ya Rabbi, onları başımızdan defeyle. Son nefese kadar bizleri bu Kur'ani derslerden ayırma Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi manevi bir ruhla müeyyed eyle. An karibuz zaman 70.000 perde denilen hicab-ı esma ve sıfatın arkasına kadar tecelliyat-ı esmada bizi terakkiyata mazhar eyle. Cemal-i ba kemalinle bizi müşerref kıl. Ya Rabbi, bütün bu dertlerimizi üstümüzden kaldırmayı, maddi ve manevi kolaylıklar yaşamayı nasip eyle bizlere. Ölümümüzden sonra da haşir meydanında Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam sancağı altında haşreyle. Cennetül Firdevs'te cemalinle bizleri müşerref eyle. Ya Rabbi, Havz-ı Kevser-i Nebevi'den su içmemizi nasip eyle. Başımıza aklı müstakim, kalbimize imanı kamil, vücudumuza sağlık ve afiyet, rızkımıza bereketi nasip eyle. Amin, amin, Allahümme amin. Bicahi seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.